Çocuğunuzun severek verimli ders çalışması için neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Akademik süreçte eksik konunun olmaması öğrencinin ders çalışma sürecinden kaçmamasının en önemli temel noktasıdır. Bu nedenle öğrencimizin eğer ki akademik konularda eksiği varsa ilk olarak orayı tamamlamasına özen göstermeliyiz. Ders çalışma süresi öğrencinin dikkat süresini aşmamalı. İlkokul öğrencilerimiz için 20-25 dakika, ortaokul öğrencilerimiz için 30-35 dakika, daha büyük gruplarımız için ise her oturum 35-40 dakika şeklinde sürmesi verimli ders çalışmayı artıracaktır. Çalışma ortamının dikkat dağıtıcı unsurlar tarafından temizlenmesi oldukça verimli yöntemlerden bir tanesidir. İlkokul öğrencilerimiz için o renkli silgiler, renkli kalemlerin minimuma indirilmesi, daha büyük gruplarımız için ise telefon, tablet, televizyon gibi çeldiricilerin ortadan kaldırılması ders çalışmanın verimini ve eğlencesini artıracaktır. Günümüz çocuklarının zamanlamayla alakalı bir desteğe ihtiyacı olabilir. Ajanda kullanımı. Ajanda kullanımı öğrencinin kendi öz disiplinini artıracağından dolayı ödevlerin yetişmesi ve sorumluluk bilinci açısından da önemlidir. Bunları deneyerek çocuğunuzun ders çalışma verimini artırabilirsiniz. Eğer sizin de başka denemiş olduğunuz yöntemler varsa yorumları bırakmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için de derslik bülteni ziyaret edin. Sevgiyle hoşçakalın.